Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün AliExpress'ten sipariş ettiğim araç içi motordan bağımsız kabin ısıtıcısını sizlerle beraber göreceğim ve size göstereceğim. Sadece ben paketin kapağını açtım. İçeriğine bakmadım. Neyse, bu bildiğiniz Webasto tarzı bir cihaz arkadaşlar. Tabii ki de Webasto değil. Orijinal Webasto değil arkadaşlar. Şöyle kutu içeriğine bakacağız beraber. Bazı yerlerde videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Çünkü tek elle çekiyorum. Tek elle de kutu açıyorum. Şöyle bir yakıt deposu ilk başta bizi karşılıyor. 10 litrelik bir depo. Bu daha çok minibüs, kamyonet tarzı, tır tarzı araçlar için. Şöyle susturucusu, egzoz susturucusu çıkıyor içinden. Bir adet. Şöyle bir adet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şablon çıkıyor. Maşallah bu şablonun üstünde de bir sürü izler var. Çin'den gelmiyor gerçi, Çin'den gelmiyor. İspanya'dan geliyor arkadaşlar. Koronavirüsü olabilir mi diye düşündüm de. Neyse. Yoktur umarım. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet kurulum ve kullanma kılavuzu olduğunu tahmin ettiğim bir kılavuz çıkıyor. Şöyle içeriğine bakıyoruz. İngilizce yazıyor. Kullanma kılavuzu. Bunu da kenara bıraktık. Şimdi paketi açmak için videoyu şöyle bir duraklatıyorum. Evet. Ben paketin bandını açtım arkadaşlar. Bu Webastomuzun, yani kabin ısıtıcımızın içindeki aparatlar arkadaşlar. Şöyle bir adet sıcak hava borusunun çıkacağı, çıkışa takılacak olan boru arkadaşlar. Böyle uzayabiliyor herhalde. Çünkü birbirine geçmeli var. Evet, bu da dışarıdan gelecek temiz havanın borusu arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi şöyle bu boruya takılıyor. Buradan sıcak hava çıkıyor. İstediğiniz tarafa çevirebilirsiniz. Bu arkadaşlar. Bu da arkadaşlar T verebileceğiniz yine sıcak havanın sağa sola gitmesi için bir boru. Bu da gördüğünüz gibi egzoz çıkışı arkadaşlar. Egzoz çıkışı borusu.
Burada da arkadaşlar çeşitli bir sürü vida ve bağlantısı. Şu gördüğünüz hava filtresi arkadaşlar. Bu da kelepçeler, benzin filtresi, yani mazot filtresi vesaire vesaire aparatları var. Bu da mazot hortumu. Ve bu da son olarak arkadaşlar kontrol paneline bağlanacak ve kabin ısıtıcısına bağlanacak olan kablo demeti. Neyse, onu şöyle geri kapatıyoruz ve Webasto'muza geçiyoruz. Oldukça büyük, bayağı bir büyük. Şöyle göstereyim. Evet, videoyu duraklatıp sizin için içeriden metreyi aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 13 santim geliyor. Şu aşağıdaki bağlantı aparatlarıyla beraber yaklaşık bir 17,5 santime 17-18 santime geliyor arkadaşlar. Yüksekliğini ölçersek yüksekliği de 12, 12,5, 13 santim arası. 14'te gitsin. Geliyor. Burada da ürünü araç üzerinden kontrol edebileceğimiz bir ekran mevcut. Bu ne ya? Folyo var herhalde üstünde. Şöyle bir ekran. Bu arkadan çıkabiliyor. Şöyle. Bunu sabitliyorsunuz. Bunu da üstüne geçiriyorsunuz. Öyle bir ekran. Şurada yakıt pompası arkadaşlar. Birazcık ağır. Webasto'muzu bir çıkartalım. Evet, son olarak şöyle göstereyim. Şöyle bir kumandası var. Webastomuz biraz dediğim gibi büyük. Gördüğünüz gibi 13 santim geliyor. Yüksekliği de 15,5-16 santim desek. Uzunluğu yaklaşık bir 37-38 santim geliyor. Şurayı bir açalım bakalım.
Ben bir açayım da. Açtım arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Burada kızdırma bujisinin olduğu yer. Elektrik bağlantısı ve burada pervanesi. Gördüğünüz üzere altı da bu şekilde arkadaşlar. Şu gördüğünüz mazot hortumunun kapağı var üstünde, yani o çıkacak, onun yerine mazot hortum bağlanacak. Egzoz girişi ve temiz hava girişi. Egzoz çıkışı ve temiz hava girişi arkadaşlar. 4 adet de vida. Şu gördüğünüzde sızdırmazlık için bir plastik. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 150 euroya geldi. Ekstradan 15 euro da bidon sipariş ettik. Bağlantısını kendim yapacağım inşallah. Daha sonradan Türkiye'ye geldiğim zaman inşallah yakıt deposundan hortum çekip ekstra mazot deposundan kurtulacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ürünün fiyatı vergiler dahil 150 euro arkadaşlar. Türkiye'de 3000 TL'ye 5 KW'lik olan versiyonunu satan var. 8 KW'li 3500 TL'ye satan var. Arkadaşlar, Webasto'nun orijinal Airtop SCT 2000 modeli şu anda montaj dahil 3500 TL orijinal Webasto arkadaşlar. Ama kumandası yok, onu söyleyeyim. Sadece manuel analog kontrol var. Böyle dijital kontrol yok, onu da belirteyim. Onlara ekstra ücret. Kumandasını almak isterseniz Webasto Airtop SCT 2000'in kumandası zaten çok pahalı. Uydurmasyon bir kumanda yapıyorlarmış ucuza. Ama orijinal kumandasını almak isterseniz yaklaşık 300 eurodan başlıyor arkadaşlar. Yani aşağı yukarı o da 2800 TL'ye falan geliyor. Yani 3500 artı 2800 siz hesaplayın. Kontrol paneli hariç, o da ekstra 100 euro arkadaşlar. Ama sadece böyle bir Webasto'nun orijinalini alırsanız 2 KW'lik, onun fiyatı dediğim gibi 3500 montaj dahil. Yani onlarla bunları kıyaslayın, ona göre yorum yapın diye düşünüyorum. Yani bunu Çin'den alıp da 3000 liraya vatandaşa satmanın hiçbir manası yok. Ya bence bana sorarsanız kul hakkı. Ben öyle düşünüyorum. Sonuçta Çin malı. Fiyatı 150 euro. Hadi Türkiye'ye gelsin, 1000 liraya gelsin. 1000 liralık malı 3000 liraya satmak bana hiç doğru gelmiyor. Sonuçta Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Tabii herkesin dini görüşü farklı olabilir ama yani geneli Müslüman bir ülke olduğu için ona göre konuşuyorum.
100-150 euroluk, 1000 liralık, 1200 liralık şeyi 3000 liraya takmak bence arkadaşlar hiç doğru bir davranış değil. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir kutu açılışı oldu. İnşallah montajını da yaptıktan sonra yaparken de video çekebilirsem çekerim. Paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.